Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bal kabağının özelliklerinden bahsedeceğim. Çok önemli bir özelliği var, ondan bahsedeceğim. Şimdi biraz şifasından ne kadar faydalı ondan bahsedeceğim. Bir de hasat zamanından bahsedeceğim. Hasat zamanını bazıları bilemiyor, erken koparıyor. Ee, bu nasıl anlaşılır? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, kabaklarımızın olup olmadığını şöyle anlarız. Önce bir hasat zamanından bahsedeyim. Ee, tırnağımızı batırınca, eğer batarsa biraz e, olmamıştır bu. Rahmetli annem öyle yapardı arkadaşlar. Tırnağını batırırdı. Tırnağa girmiyorsa e, olmuştur. Eğer e, tırnağın izi kalıyorsa, batıyorsa. Bir de şöyle de anlaşılır. Şu e, şu dal var ya, kabağa bağlanan dal. O yeşil olmamalı, kurumalı. Şu sap kurusa bile e, bu yeşil olmamalı, bu da kurumalı. E, şuraya bakalım. O, bakın örneği şurada. E, dal da kurumuş. Görüyorsunuz. Bu artık olmuştur. Dalı kurumuş çünkü. Bir de kabağı alırken şu sapı koparmamaya dikkat edin. Tırnak da girmiyor. Bu kabağımız olmuş. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Bu hepten ayrıldı zaten. Çünkü artık e, kurumuş. Bunları biraz daha bekletirseniz arkadaşlar, bekletmeyin olduktan sonra. Fareler içine girip çekirdekleri yiyor. E, etini, etli yerini de yiyor. Tatlı, güzel çünkü. E, şimdi bal, bal kabağının e, o, o da atmış kendini. Onu da alalım. Bu da sonradan çıkanlardan. Bu, bunun çok kabak değeri yok. Bunu, bunu çok kullanmam. Şu tarafa bakalım. Bakalım. Bunu biraz daha bekleteceğim. Şu olmuş gibi. Kurumuş bunun gövdesi. Bu da uzun kabak. Çok e, kullanımı rahat, kolay bir kabak. Şunlar da farklı bir tür. Bunlar da sapları kurumuş. Alıyorum. Şimdi arkadaşlar, kabağın şuraya bırakayım da bir özelliğinden bahsedeyim.
Arkadaşlar, Amerika'da son yıllarda kabağı e, kimyasal bulaşmış toprakları temizlemek için kullanıyorlar. E, mesela bir tarla satın aldınız ve biliyorsunuz ki orada birçok e, kimyasal gübre, ilaç, zehir kullanılmış. Bal kabağı ekerek, sonra da onları hasat ederek, umarım imha ediyorlardır. Bal kabağı çünkü bir özelliği, bütün kimyasalı bünyesine toplayabilme özelliği var topraktaki kimyasalı. E, bu şekilde e, toprak temizliyorlar Amerika'da son yıllarda. E, umarım halka yedirmiyorlardır. Arkadaşlar, bal kabağının faydası çok fazla. Beta karoten var içinde. Bu da gözlerdeki katarak engelliyor. Göz sağlığına iyi. E, magnezyum, potasyum sinir sistemini düzenliyor. Çok önemli bir besin. E, Latincesi kukurbita. E, arkadaşlar, bal kabağınızı bahçenizde bulundurun. E, ekin, e, kış boyu tüketin. Çok sağlıklı bir gıda. E, anlatacaklarım bu kadar bu konuda. Hoşça kalın.